Bak gevşek olacak bu bak.
Komple bak bak. Ayağı sal sen sağ dur. Ha. Sal sal ha.
Adamın bacağını bırak koparacaksın, çıkıkçı mısın sen?
Tabii canım.
Hadi bismillah.
O yerine denk getirdim kan.
Sen kıracağım lan.
Sal.
Bak.
Erken siktir bunu bir şey yapmaz, boş ver be ya.
Ben yaparca bacağı dur sen.
Abi ne anlar Allah'ın keçi çobanı ne ayak yapmadan ya.
Abi yap.
Temelli sakatlayacak ya.
Ya bacak yapacağız ya.
Yok teyzen öyle çağır ya teyzen de anlar.
Lan.
Dursana lan.
Erken bu çıkık değildir o.
Ya dur oldu.
Tamam işte damar, damar atıyor işte adam.
Tamam. Korkma. Gitti.
Ya.
Kötü dedi mi?
Anladı mı?
Hemen anlatıyor.
Sen konuşuyorsun. E kıt dedi bacak ya.
Ya şimdi damar damar hani burkulmaz ama damar damar üstüne gelmez.
Ya sen. İyi mi bacak şimdi? E sana biz bir şey diyoruz. Ya dayı.
Gerçek söylüyorum ya.
Bak.
Hem, hem, hem konuşuyor ha.
Tamam Kerem.
Akşama akşama TikTok'tasınız hadi.
Paylaşalım.
Ün yapacağım size.
Atma sağ sağ şey yapma bak.